Merhaba arkadaşlar. Rafya ip ile yeni bir çanta yapacağım. Bunun için öncelikle yuvarlak taban yapacağız. 4 numara tığ kullanıyorum. Sihirli halka başlangıcı ile başlıyoruz. Sihirli halkamın içine tığımın üstüne ipimi aldım. Yalancı trabzanla tamamlayacağım. Tek seferde çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ve bakın 3 tane ip var ve bunu tek seferde çekiyorum. İpimi başlangıçtayken kısaltıyorum ki şu kadar küçülttüm. Hatta bir tık daha küçültüyorum. Bu kadar küçülttükten sonra dolgumu yapmaya devam ediyorum. Tam tamına 8 tane içine yalancı trabzan yapacağım. Bakın ip de aradan kaybolacak şekilde sardırarak devam ettim. Tam tamına 8 adet yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi son noktaya birleştiriyorum. Birleştirdim. 1, 2 zincir çekip bir sıraya geçtim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Her sırada yalancı trabzan yapacağım. Her deliğin içerisine 2 kere batacağım. Çift yapacağım yani. Aynı deliğe tekrar batıyorum. Her deliğin içerisine 2 adet yalancı trabzan yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Daire tabanda artırmanın mantığından zaten bahsetmiştim. Ben bütün sıraları öreceğim ve her sırada ne kadar artırma yaptığımı da söyleyeceğim. Ama benim artırmam ile sizin artırmalarınız farklılık gösterebilir. Çünkü el sıklığı bu artırmalarda etken. Ondan dolayı benimki gibi dümdüz olmazsa benim artırmalarımla yaptığınız zaman demek ki sizin el sıklığınız biraz daha farklı. Ondan dolayı ve tabii ki bu rafya iplerin de ya benim aldığım yerden almazsanız yine aynı problem olabilir. Ondan kaynaklı da olabilir. Ondan dolayı önemli olan artırmanın mantığını bilmek daire tabanda. Bununla ilgili detaylı videom da var. Oradan ne kadar artırma yapmalıyım adlı videomdan izleyebilirsiniz. İstediğim daire oluşana kadar sıralarımı tamamlayacağım. Hepsini yalancı trabzanla tamamlayacağım. Bakın tığımızın üstüne ipimi alıyorum.
3 tane ip var ve tek seferde çekiyorum. Bütün sıraları bu şekilde tamamlayacağım. Ne kadar artırma yaptığımı dairem tamamladıktan sonra da size de söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben daire tabanımızı tamamladım. Sihirli halka dahil tam tamına 5 sıra yaptım. Ben küçük bir çanta yapacağım için bu kadar sıra yaptım. Siz daha büyüğünü yapmak isterseniz daha fazla sıra çıkabilirsiniz. İlk sırada sihirli halkayla başladık, göstermiştim. İkinci sıramızda her deliğe çift battık. Üçüncü sırada da her deliğe çift battım. Dördüncü sırada tek çift tek çift yalancı trabzan yaptık. Beşinci sırada ise 2 tek bir çift, 2 tek bir çift şeklinde ben tamamladım. Kendi el sıklığım ve tığ seçimim, bir de ipe göre bu ölçü benim için yeterli oldu. Siz de dediğim gibi el sıklığınıza göre istediğiniz artırmayı yapabilirsiniz. Bu artırma mantığını da zaten dediğim gibi anlattım. Oradan izlerseniz sizin için daha sağlıklı bir sonuç alırsınız. 2 zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. İkili trabzanla yapacağım. Şu şekilde bakın. Bir bu noktaya batıyorum, bir bu noktaya. Bir, iki seferde çekiyorum. Yan ilk sırayı kaydırma değil, direkt ikili trabzan ile sona kadar tamamlayacağım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şu kısma batıyorum. Buraya ve diğer tarafından çıkardım. Ve bunu ise iki seferde çekiyorum. 1, 2, yani ikili trabzan. Sona kadar aynı işlemi yapıyorum. Daha sonra ikinci sıramıza geçeceğiz. Sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. 1, 2 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle bir şey yapıyoruz bakın. Orta parmağımızla istediğimiz uzunlukta şu şekilde tutuyoruz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Bakın. Şu şekilde tutuyorum. Ve sonra ilk sıraya batıyorum. Çıkardım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde tutuyorum. Bakın. Şöyle tutuyorum. Hemen yan sıraya batıyorum. İpim içinden çıkarıyorum. Sık iğne.
Yine bu şekilde tuttum. Hemen yanına batıyorum ve sık iğne. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın birleştirirken de yine şu şekilde ipimi bu şekilde tutuyorum. Batıyorum. Birleştirdim. 2 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Bu bir üst sırada bu şekilde püskül yapmıyorum. İkili trabzan ile tamamlıyorum. Her sıraya bir adet ikili trabzan. Her deliğin içerisine bir adet ikili trabzan bakın. Bir, iki seferde çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Deliğime batıyorum. 1, 2. Bu sırayı ikili trabzan şeklinde tamamlıyorum. Ve üstüne yine aynı buradaki gibi bir sıra daha püskül yapacağım. Tam 3 tane püskül yaptım, 3 sıra. Son sıradaki püskülümü de tamamladım. 2 zincir attım, bir üst sıraya çıktım. Artık püskül yapmayacağım. Yalancı trabzanla istediğim yüksekliğe gelene kadar sıralarımı tamamlayacağım. Yalancı trabzanımızı nasıl yapıyoruz? Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Hemen yan sıraya batıyorum. Bakın 3 tane ip var ve tek seferde çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen diğer yan sıraya batıyorum. Tek seferde çektim. Yan sıraya batıyorum. Tek seferde çektim. Gördüğünüz gibi yalancı trabzanımız. Sıramın sonuna kadar geliyorum. İstediğim yüksekliğe gelene kadar bütün sıralarda yalancı trabzan ile tamamlayacağım. Her deliğin içerisine sadece bir kere batıyorum. Artırma eksiltme yok. Evet arkadaşlar, sıralarımı çıktım yalancı trabzanla. Tam tamına 7 adet yalancı trabzanımı yaptım. Ve ipimi buradan kestim. Aralardan geçirip silikonla sabitleyip yok edeceğim. Şu şekilde mumlu ip ile de bağcık yapacağım. Mumlu ipi yün iğneme geçirdim. Şimdi herhangi bir aradan başlayıp burası ön kısım olacak. Karışık ara noktalardan geçirerek ipimi bu şekilde geçirdim. Buradan düğüm atıp büzgülü bir şekilde kullanacağız. Şimdi kulp kısmına geçiyorum. Kulpu yapacağız. Kulpu nasıl yapıyorum? Zincir çekerek başlıyorum. 4 tane zincir çektim. 4 zincirimi çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. İkili trabzan yapacağım. Bu zinciri atlıyorum yan tarafa.
1, 2. Hemen bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2 seferde çektim. 1, 2 zincir atıyorum. Şu tersine çeviriyorum. Bu noktaya batıyorum. Yine ikili trabzan. 1, 2 zincir atıyorum. Bu tarafa çeviriyorum. Ve bu noktaya ikili trabzan. İstediğim uzunluğa gelene kadar sona kadar aynı işlemi yapacağım. İstediğim yüksekliğe gelene kadar. Sadece ikili trabzan, bu kadar. Bu şekilde ince bir kulp olsun istiyorum. Kulpumuz da gördüğünüz gibi hazır. Bir miktar dikim için ip bıraktım. Yün iğnesi ile bu kenar kısımlara içten dikeceğim iki taraftan. Silikonla sabitleyip astarını da taktıktan sonra çantamız kullanıma hazır. Ve çantamız tamamlandı. Şu şekilde bağcık kısmını yaptık. Ve içinin astarını yerleştirdim. Kulplarını bakın iç kısımdan diktim. Daha sonra astarı yerleştirdim. Bu şekilde de bağcık kısmı etiketlerini taktım. Çantamız kullanıma hazır.